Kalbin emirleri. Bizde gizlenmiş bir Allah sesi var. Ona kalp diyoruz. Onun yapısı arzu ve haset olan etle, zulüm ve kuvvet olan kemikten başkadır. Onlara büsbütün yabancı olan kalp, çok kere aşk ve hayranlıktır. Her adımda acılara ulaştırdığı için hayata dost olur. Bunca acının da yetmediğini, elemin elem doğurmasından sarhoş olduğunu söyler. Bazen de o merhamettir. Aklın nefretle nisyanı attığını unutarak bir köşesinde kararttığını her yad edişte eriyen kalp değil midir? Geçmişte yaşanan elemlerle aziz ve rahim olan da kalp değil midir? Aklın dıştan tanıyışını, içsel kaynaşma yaparak tanıyanla tanınanı aynı ışıkta birleştiren de kalptir. Pascal'ın pek doğru söylediği gibi kalp ile tanıdıklarımızdan çoğu kere aklın haberi olmuyor. Akıl daha başlangıçta iken kalp işini bitiriyor bile. Akıl bekliyor ki duyumlar alınsın, deliller toplansın, öncüllerden sonuç çıkarılsın. Tenkit harekete geçsin, tercihler yapılsın, gerçekle zaruretin üzerinde durulsun. Kalp ise içten bir temas ve bir işaretle çoktan bu mesafeyi aşmıştır. Kalbi anlamayan zavallıların hayrette kaldığı bu yetinin sonsuzluğa uçuran ilham kanadı olduğunu niceleri söylememiş mi? O, bizde ilahi bir lütuf olan sezgi kuvvetidir. Kalp, dostluğun tükenmek bilmez kaynağıdır. Verdikçe verme ihtirasını artırır. Sevdikçe sevme iştiyakını taşırır. Kalp, sonu olmayan gençliktir. Korku bilmeyen ölümsüzlüktür. Korkusuz yaratıldığı için onun kini ve kıskançlığı da yoktur. Sonsuzlukta yaşadığından fani hazları ve ezici istekleri tanımaz. Mukaddesatın kaynağı kalptir ve ancak bir kalp huzurunda hürmet duyulur.
Tövbe, aklın sapkınlıklarından kurtularak kalbe sığınmaktır. İbadet, kendi kalbine çevrilmektir. Bedenin ve bütün isteklerin kalbe dolmasıdır. Kalp ile yapılmayan ibadet, faydasız bir yorgunluktur, belki bir alışkanlık ve kör bir itaattir. Allah'a açılan kapı, kalbin kapısıdır. Kalpler Allah'ın göründüğü yerdir. Kalp, gerçek imanın yoludur. Kalp ile günah işlenmez. Din ilmi, kalp ilmidir. Taassup, kalbe garazkarlıktır. Onun başladığı yerde din biter. Kalp ile okunmayan Kur'an'dan kim ne anladı? Kur'an'da sonsuzluğu dolduran, kalbi bulmayan büyük kitabı hiç anlamamıştır. Cenneti fani isteklerden sıyrılmış saf kalpte aramayıp da bazı beden hareketlerinin karşılığı olarak satın almaya hazırlananlar, hilekar bezirganlara benzerler. Onlar kalpteki cennet neşvesini hiçbir zaman tatmayacaklardır. Taassup sahipleri gibi bütün ömrünü kalbinden habersiz geçiren hüner ve zeka adamları yok mu? İşte onlar kanları donmuş, kas katı kesilmiş ölü ruhlardır. Kalbin keşifleri, aklın buluşları gibi dört basamaklı ve sınırlı değildir. Onun namütenahi dereceleri vardır. Her şeyden şüphe edilir, kalpten şüphe edilmez. Her şeyi kırmak caiz olur, kalp kırmak cinayettir. Fetihlerin en güzeli kalplerin fethidir. Rousseau tabiatta kendi kalbini buluyordu. Ne mutlu kalbini bütün alem yapanlara. Son nefesine kadar kalbini aklın şerlerinden koruyabilen insan, insanların en bahtiyarıdır. İnsanın asıl hüneri kalbini kullanabilmektir. Kalbin emirlerine uymasını bilmektir. Dünya, kalbin emirlerine asi şeytanlarla doludur. Bu şeytanların işareti sana akıllılık gibi geliyor. Bu ise senin zayıf oluşundandır. Siyaset denilen dostluğa karşı kullanılan zeka, kalplerin katledilmesinden başka bir şey midir? Kurnazın kazandığı fani bir nesne, kaybı ise kalbin kucakladığı bütün bir kainattır. Kalpsizlikle elde edilen kazanç, kayıpların telafi edilemez olanıdır. Kurnaz ne bilir neyi kaybettiğini?
Kalbin insanlardan çektiği bunca çilelere rağmen insanoğluna hizmetten usanmayışının hikmetine şaşacaksın belki. Bu insan sürüsünün sefaleti içinde hiçe eşit değersizliğini bildiği halde onun başı yere eğik, küçülmüş halini alçalmış sanma sen. O bilir ki haya hikmetle beraberdir. Hizmetse en büyük kalbin emridir. Kalbin akıl almaz fedakarlığına ne isim vereceksin? Nefsine ait korkularınla başkalarına çevrilen zaafların seni şaşırtmaya yeter. Açlarla sefillerin yanında olmanın sevincini sen ne bilirsin? Kalbin dilinden anlarsan onu murada ermiş bir kalbe sor. Kalp dilinden anlamayanlarla bütün bir ömür boşuna konuştum. Bu insanlar arasında beni bunalmış görürsen, onda kalp sözü duymadığımdandır. Bilgi kalbe diken olduktan sonra, dikenden sakınan gül olmak daha iyiydi. Vay, güllerle, ağaçlarla, kuşlarla konuşamayanların haline. Rüzgarların, derelerin ve dağların dilinden anlamayan, cehennemi uzak bir akibette aramasın sakın. Kalbin emirleri bir zorbadan, bir zenginden, bir hırstan, bir hasetten alınır mı sanırsın? Onun emirleri nazenin bir ağaçtan, hıçkıran bir kuştan, ağlayan bir dereden alınır. Musa, Rabbinin emrini nur olup dile gelen ağaçtan almadı mı? Sen işitirsen eğer, kalbin diliyle bütün yapraklar, ağaçlar ve kuşlar söyleşir, zerreler konuşur, seherler ve geceler destan anlatır. Denizin ve dağların dilinden anlamayış, kalbin yokluğundandır. Dünyamız kalpsizlerin vatanıdır. Burada kalbi olanlar, sevilen kaybedildiği zaman ruh nasıl göklere yükselirse dostlarının yanında onlar öyle yaşarlar. Bütün ömrümde kalp sahibi birkaç insan tanıdım. Onlar saadet tarlası olan dünyamızdan hiç ekin dermediler. Sade kalplerini bu yeryüzüne tohum diye serptiler. Hala bekliyorum o tohumlardan bir filiz olsun sürmüyor. Bir gün onlardan birinin kabrine vardım.
Kalbi olmayanlara gayzım nedendir diye sordum. Kalbini korumak için diye cevap verdi. Rezil dünyamıza gelmek için küremizin ahmak bekçisine başvuran büyük ruhlar olmadı değil. Lakin kıskanç bekçi onlara şöyle dedi. Ahmaklarla mürailerin doldurduğu dünyamızda kalbe yer kalmadı. Dünyaya kazara gelen kalp sahiplerinin çoğunun burada kellesi koparıldı. Asılan adam asılırken dünyamızda bir kalp olsun aradı. Bulamadığı için buradan gidişine üzgün değildir. Hiç kalbi kırılmadan ölen varsa yazık ona. O hiç yaşamamış demektir. Bu sağır bedende taşıdığımız şeylerin varlığımıza en ağır geleni kalptir. İnsana son nefesine kadar işkence yapan bu kızgın ateşli demir parçasına garazı olmayan var mı içimizde? Kim onu kendinden çıkarıp atmak istemedi? Zavallı kalp. Kendi zindanında hıçkırırken bütün safa içinde yaşayan bir bedenin ızdıraplarını taşıyor. Öyle iken faniler içinde onu incitmeyen yok. Bu insanlar arasında kalbim sık bir ormanda doluşan kelebek gibi. Ne tarafa uçsa ağaçlara çarpıyor. Nasıl kurtulmalı bu darlıktan? Schopenhauer'ın dediği gibi belki de dünyamız mümkün dünyaların en fenasıdır. Her ağırlığı çeken küre kalbi çekemiyor. Kalpsizlerin cenneti olan bu dünya bize vatan olmayacak. Bize dünyayı zindan yapan düşman değil, dostlarımızdır. Ne garip cilve! Dostların kalbi kirlendikçe bizim kalbimiz kırılıyor. Kalbi akıl hikmetiyle anlamaya çalışmak boşunadır. Kalplerin ezeli kaderini kalbi kırıldıkça Rab'be yakınlaşanlar bilirler. Onlar ne diyor bak? Kalpler kırılmak için yaratılmıştır. Kalpler kırılmak için yaratılmıştır.